Bir tane daha böyle çılgın ses buldum geçen hafta. İnanılmaz bir şey ya. Ama bunda bir helyum yok. Bu gerçek sesi solistin. Bruno De Sá Nunes şarkıcının adı. Soprano arkadaşlar. Erkek soprano.
Hello everybody, my name is Bruno De Sá.
Konuşmaya bakın.
I'm a Brazilian male soprano, and currently I'm joining you to this advanced calendar, and I'm speaking from Dortmund and this wonderful opera house,
İnanılmaz değil mi? Ya ses rengi dahi Bruno De Sá Nunes şarkıcının adı. Ya birazcık incelemek lazım. Özgün, ben bakarken senin incelemen mümkün mü? Belki bir şeyler bulma şansımız olur. Çok mutlu olurum.
Tamamdır hocam.
Teşekkür ederim. Bakın sese bakın çocuklar.
which is unfortunately empty, but we are having rehearsals for a future production that don't know what's gonna happen this week, because unfortunately we are in the second international.
Brezilyalı bir erkek soprano. İzleyin şimdi. Şarkı söylemesine bakın. O aciliteler, acilite denen şey de o keskin hızlı geçişler, bunları yapmak, hani bizdeki name gırtlak numaraları var ya, bu tür şeyleri o yani Batı müziğindeki, belki kilise müziğindeki karşılığı da böyle bir acilite denen şey aslında. Çok benziyor. Bu numaraların hepsi onlar. İzleyin. İnanılmaz tiz. Çok uzun bir eser. Sonlarını dinleyin. Pardon, şu kısım. Acayip bir şey. Do diyez çocuklar. Ve yani gerçek bir do diyez. Bunun oktavı. Bir oktav üstü bende yok. Bunda var. <laughs> Acayip.
Ve o kadar berrak, o kadar temiz ki inanılmaz. Ama konuşma tonu bile zaten soprano gibi ya. Ne acayip. Biz daha önce bu tarz böyle kontrtenorlar inceledik. Yusun Chen vardı, hatırlıyorsunuz. Kanalda sohbet de ettim. Ama bu sanki onun mesela konuşurken onun ses tonu normal bir bariton gibiydi. Ama bu solistin, yani Bruno de Sá Nunes'in sesi, konuşması da soprano gibi. Yani tamamen oraya ait gibi. Ve inanılmaz yani do diyezin bu kadar tertemiz, mükemmel entonasyon, müthiş kafa sesi, yani bu bölgeleri kullanma. İlginç detaylar, ilginç sesler. Bizim işimiz. <laughs> Peki.